Sevgili dostlar, ilgiyle beklediğiniz videomuza başlıyoruz.
Risk söz konusu ama e, değerli iki konuşmacımızın da e, S dört yüzlerle Yunanistan'ı e, eş tutması e, çok doğru değil. Şimdi e, ikinci S dört yüz paketi A B D'ye rest mi diye sizin başlığınız altında konuşuyoruz. Şimdi ne birinci paket restti ne ikinci paket rest. Türkiye rest çekmez. Türk devleti gereğini yapar. Geçmişte de bunu yaptı. Gösterdi. Yani şimdi örnekleri sıralamayalım ama işte yetmiş dört Barış Harekatı, işte Katar, işte Libya, işte Karabağ. Şimdi e, ben e, tabii Erdoğan Bey kadar çok e, romantik bir bakış açısı var. Yani küskünlük diyor. E, Putin'in deyimiyle e, devlet ilişkilerinde dost düşman yoktur. Milletin ve devletin çıkarı vardır. Küskünlük yoktur. Peki bunu nasıl tanımlayalım? Gelin bunu <coughs> politik bir argüman olarak tanımlayalım. Türk devlet aklının S dört yüzü e, bugün politik bir güç olarak, argüman olarak elinde tuttuğunu görüyoruz. Birincisini e, pek Türk televizyonlarında gündeme gelmedi. İsterseniz ilk denemelerin nerede yapıldığına dikkat çekelim. Sinop'a. Sinop'ta yapıldığı vakitte neden Sinop'ta yapıldı? Neden orada bir e, deneme gerçekleştirildi? Bunun altını çizdiğimizde yirmi sekiz Ekim tarihlerini görüyoruz. Aynı dönemde Karabağ'da savaş devam ederken Putin'in net bir şekilde e, Ermenistan'a, yani e, ne oldu Paşinyan'ın te, e, suratına telefonu kapattığı dakikalardı. Şimdi bunu özellikle Karadeniz'i güvenli bir huzur denizi haline getirme projesi olarak Türk Devlet Aklı'nın Sinop'ta denemesi Putin'in de e, Karabağ Savaşı'ndaki yörüngesini yerinden oynattı. Sadece Amerika Birleşik Devletleri'ne değil, Rusya için de çok ciddi bir argüman olmuştur. Şimdi S dört yüzden devam edersek, şimdi S dört yüz paketi komutanım da dediği gibi dört bataryalı bir sistem. Biz bunu e, Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilerimizin çok e, e, iyi olmadığı, hatta dibe vurduğu bir e, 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 süreç yaşıyoruz. İşte az önce de Amerika'nın eski büyükelçisine Jeffrey'e atıfta bulundu e, e, Sayın Pekin. Şimdi bununla ilgili çözümler neler olabilir? Türkiye'nin elinde ne gibi durumlar var? Bir kere Biden'la beraber yeni başlangıçların olacağı bir dönemdeyiz. Bunu tartışabiliriz. Yani ne oldu da Amerika Birleşik Devletleri'nin o dönemki başkanı Obama Patriotları bize vermedi?
Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasını e, net açan argüman olarak S dört yüzü koyabilir miyiz buraya?
Amerika Birleşik Devletleri açısından bu böyle olabilir. Ama Türkiye açısından Türkiye kendi güvenliği için bunu yapmıştır. Amerika'nın e, e, Türkiye'ye bunu dayatması veyahut tehdit dilini kullanması uygun değildir. Bunu değiştirmesi gerekmekte. Şimdi S dört yüzlerle ilgili Obama döneminde Patriotlar Türkiye'ye verilmediği için Türkiye S dört yüzlere yöneldi. Peki bu Patriotlar niye verilmedi? Türkiye bu konuda oradaki Patriotların biraz da bilgisini edinmek istedi, almak istedi bunu. Ama Lockheed Martin şirketi buna hayır dedi. Şimdi birinci derecede Türkiye'nin tavrı S dört yüzlerde de geliştirici ve konumlandırıcı bir noktada olacak. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri ile bugün S dört yüz meselesini bir kez daha görüşme, bir kez daha Patriotlarla ilgili Türkiye'nin alıma geçebilme imkanı var.
Ya, özür dilerim, Lockheed Martin değil de e, Senato herhalde hayır dedi.
İkisi beraber. İkisi biz dedi Amerikan çıkarları için bunu uygun görmüyoruz.
Senato yani Lockheed Martin parası, alacağı paraya bakar yani sonuçta.
Yok, uygun görmüyoruz dedi Amerikan çıkarları açısından.
Ya.
Şimdi komutanım e, tabii siz işaret ettiniz Yunanistan meselesine. Şimdi bunu e, sorunlu bir hale getiren bir Amerika Birleşik Devletleri var. Bakın NATO getirmiyor. Çünkü neden? NATO'da üç ülke zaten e, Rusların e, S üç yüzünü kullanıyor. Şimdi burada e, bunlardan biri kimdir? Yunanistan'dır. Gitti Güney Kıbrıs'tan Yunanistan'a zorunlu taşı. Yunanistan, Bulgaristan, Slovakya'nın elinde S üç yüz var. Şu anda Amerika'nın yaptırım tehdidine rağmen ondan fazla ülkede ilgilenmekte. E, Rusların bu e, füzesiyle. Şimdi bizim elimizde birkaç tane seçenek daha var. Yani e, komutanlarım tabii e, askeri dili kullanıyor. Biraz diplomasi dili devam edebilirsek şöyle de e, e, yol bulabiliriz. Biz evet ikinci S dört yüz paketini isteyebiliriz. Görüşme yapabiliriz. Alırsak Amerika ile ilişkiler e, daha e, e, grifit hale gelir, sıkıntılı hale gelir. Bunu kabul etmemiz lazım. Çünkü bir tanesine bu kadar tepki gösterip e, katsayıları karşımıza getirenlerin ikincisinde de bir e, adım atma girişimi olabilir. Ha, geçmişte de çok şey oldu ama Türkiye bildiği yoldan dönmedi. Şimdi burada Yunanistan'ın yaptığı gibi e, bunu da Ruslar söylüyor. E, şu anda Ruslarla da ikinci S dört yüz masasında ne konuşuluyor dersek, mesela bunu alıp bizim Azerbaycan'da ikincisini veyahut Katar'da e, e, göndermemiz, orada e, e, bulundurmamız, sonrasından da istediğimiz zaman buraya getirme gibi bir e, düşüncemiz de olabilir. Ruslar bunu da dile getiriyor. Bir kez daha çözüm olarak söyleyelim. E,
Peki Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Adımlarımızı başka ülkeler belirleyemez. Bunu nasıl okumak gerekiyor bu anlamda?
İşte şimdi bakın, Türkiye ekonomi, dış politika ve güvenlik e, alanlarında adeta özerkleşti. Şimdi Sayın e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu sözleri e, özerkleşen, e, Yani e, illa üye olduğu belli kurumların e, sen bunu yapacaksın, sen burada duracaksın, e, işte Kıbrıs'ı vereceksin, Doğu Akdeniz'de hak iddia etmeyeceksin, Libya'da bulunmayacaksın, Suriye'ye girmeyeceksin gibi dayatmalarının, Barzani referanduma evet diyeceksin, Ermenistan'a buyur diyeceksin gibi yaklaşımlarına karşı aziz Türk milletinin istediği dik duruşu sergileyen bir dış politika ve milli savunma hamlesi var. Bunun gereğini Sayın Cumhurbaşkanı dile getirdi. Bu da Türkiye'nin kararlılığını. Aynı şekilde Sayın Savunma Bakanı da bunu söyledi. Dolayısıyla biz S dört yüz konusunu bir politik argüman olarak bir birçok alanda kullanıyoruz. Bu da Biden'ın e, e, özellikle ringe çıkmasıyla karşımızdaki e, süreçte e, siyasi olarak da politik argüman olarak da değerlendireceğimiz ama komutanımızın da söylediği gibi F otuz Ve evet F otuz beşlerle beraber e, masada yer alabilecek.
Bir de F otuz beşler var. Oraya da geleceğim.
Biz F otuz beş sürecine geri dönmekten yanayız, istiyoruz. E, bir nokta iki milyar dolar para ödedik.
Çünkü Türkiye bunun parasını da ödedi sonuçta.
E, e, az bir para değil e, ve e, çok parçası da Türkiye'de üretiliyor. Birçok parçası Türkiye'de üretiliyor. Du, tabii durduruldu ama bizim pilotlarımız orada. E, bizim pilotlarımızın orada eğitim aldığını biliyoruz. Hatta bu son e, baskında e, Y P G e, kılıfına e, bürünmüş Amerikalıların da bizim pilotlarımızı hedef alan suikast girişimlerini de F B I'nin ortaya çıkarması bir başka konu, belki değerlendiririz. Dolayısıyla F otuz beş konusunda da e, bize ne şartla verebilirler? F otuz beşleri bize verilme şartı S dört yüzlerle ilgili bizim göstereceğimiz tavır veyahut bizim Türkiye'nin dik duruşunu, bölgedeki politikalarını e, onlara bir kez daha anlatmamız. Tabii bu ne Biden'ın e, Obama dönemi nasıl bir hayal kırıklığıysa Biden'ın da hayal kırıklığı olacağını hissediyoruz.
Evet.
E, çünkü hem e, Dışişleri ekibi hem de bölgede görevlendirdiği bütün isimlerin ne yazık ki Obama döneminde Irak'ı da Suriye'yi de parçalayan isimler olduğunu görüyoruz.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Konu hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.